Kesmemem lazım. Haydi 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 haydi. Oğlum nasıl yol tercih etmişim ya? Aldık gene. Arkadaşlar oradan geri döndürdüm yükü. Çıkmadı o rampayı. Ben de bu tarafa geldim. Buradan gideceğim. Aslında buradan gitmem gerekiyordu normalde. Evet aynen burası. Ben nedense üşendim mi? Ya da dedim acaba orada daha kestirme olur mu diye düşündüm muhtemelen. Orada bir hata yaptık yani. Normalde buradan gitmem gerekiyordu. Daha önce buradan gittik çünkü iki üç kere. Hayvan satıcısı merkez atlıyor herkes sevgili arkadaşlar. Bunu otomatik şimdi yükleme kullanıyorsan e, benim gibi yapman gerekiyor dostum. Şimdi boşaltma yönü sol mu sağ mı? Sağ olacak ve bir tur paramızı alalım. Böyle bir bir milyon lira aldık. yetmiş bin lira da çevre puanı aldık. Güzel, Allah bereket versin. Boşaltma yönü sağ. Bunu da şuraya boşaltalım. iki yüz elli bin de buradan, elli beş bin lira da çevre puanı ödülü. Bir gidelim bir tur. Diğer yükleri de alalım gelelim. Sonra da markete uğrayalım. Arabayı modifikasyon yapalım. Bir motor acaba kendimiz yapsak, hani siparişini versem de atıyorum. Kendi atölyemde değiştirsem olmaz mı acaba ya? Var mı chatte tamirci? Gelsin şöyle birkaç gün bizim bir motor değişimini yapsın arkadaşlar. Ne diyorsunuz abi?